Merhaba arkadaşlar. Bugün size BİP uygulamasını anlatacağım. Bilindiği üzere WhatsApp son getirdiği güncelleme ile bazı zorunluluklar getirmeye başladı. Bunlardan dolayı insanların çoğu WhatsApp'ı silip BİP uygulaması ve diğer başka alternatif uygulamalar kullanmaya başladı. Bugün size BİP'i anlatacağım. Daha sonraki videolarımda diğer alternatif uygulamaları da anlatacağım arkadaşlar. BİP uygulaması da tıpkı WhatsApp gibi çok farklı bir, aşırı aralarında çok fazla bir fark yok. Bu da kolay bir uygulama. Bunu indirmek için önce Play Store'ya giriyoruz arkadaşlar. Ben indirdiğim için yan tarafta görünüyor. Play Store'da nasıl indirildiğini göstereceğim size. Play Store'ya girdik arkadaşlar. Buradan üstten üste BİP yazdığımızda hemen çıkıyor. En başta çıkan uygulama arkadaşlar. BİP mesajlaşma kaliteli görüntüleme uygulaması. Bunu tıkladığımızda açılacaktır. Ben zaten eskiden açtığım için bende görünüyor. Siz arkadaşlar bunu açtığınızda, BİP'e tıkladığınızda sizden numaranızı isteyecek. Telefon numaranızı girdiğinizde size bir kod gelecek ve o kodu girdiğiniz vakit BİP uygulaması açılacaktır. Ya da kod otomatikman kendisi kaydoluyor zaten. BİP uygulaması dediğim gibi bende önceden kayıtlı olduğu için direktmen açıldı ve burada gruplarım görünüyor. Görüyorsunuz gruplarımı. Buradan BİP uygulamasında neler var? Biz neler işimize yarar? Bunu hemen kısaca anlatayım size arkadaşlar. Zaten altta sekmelerimiz var. Arama bölümü var. Keşfet bölümü var burada. WhatsApp'tan farklı olarak keşfette istediğimiz bir sürü uygulama var. Spor var, haber var, magazin var. Buradan bunlara girip bakabiliyoruz. Buradan gigabaytlar kazanabiliyoruz arkadaşlar. Daha sonra mesajlaşma var. Mesajlaşmalara, mesaja, buradaki mesaj butonuna tıkladığımızda rehberimiz görünüyor ve yukarıda yeni grup kurabiliyoruz. WhatsApp'ta 250 kişilik grup kurabiliyorduk. BİP'te arkadaşlar 1000 kişiye kadar grup kurabiliyoruz. Yeni toplu mesaj listemiz olabiliyor. Yeni kanal oluşturabiliyoruz arkadaşlar. Ondan sonra başka ne var? Geri çıkıyoruz. Daha fazla dediğimiz bir yer var arkadaşlar. Oraya girdiğimizde burada ayarlardan biraz bahsedeyim size. Buradan ayarlara girelim. Ayarlarda arkadaşlar sohbet ayarlarımız var. WhatsApp'ta olduğu gibi burada istediğimiz sohbet ayarlarını, renkler, her şeyi seçebiliyoruz. Ondan sonra arkadaşlar ne var? Bildirim ayarlarımız var. Burada da bildirimleri aynı şekilde sesleri falan seçebiliyoruz. Buradan görünüm ayarlarına giriyoruz. Görünüm ayarlarında renkler var. İstediğimiz rengi yapabiliyoruz arkadaşlar burada.
Bu renge devam edelim. Bir geri çıkalım. Ondan sonra bir farklı özellik de arkadaşlar SMS ayarları var. İstersek biz burada BİP'ten gelen mesajları normal SMS olarak da alabiliyoruz arkadaşlar. Ya istersek SMS olarak direkt mesaj kutumuza da gelebiliyor ya da direkt istersek bip uygulamasına mesajlarımız geliyor. Buradan bip Web'e girelim arkadaşlar. Bip Web'e girdiğimizde kameramız açılıyor ve bizden şey istiyor. Bilgisayardaki kare kodu istiyor. Kare kodu okutturduğumuzda direktmen web'e bağlanıyoruz arkadaşlar.
Bip Web'e nasıl kullanacağız arkadaşlar? Önce telefonumuzdan Bip Web'e tıklıyoruz. Ondan sonra bilgisayarımıza geliyoruz arkadaşlar. Bilgisayarımızda Google'dan Bip Web yazdığımızda karşımıza çıkan Bip Web'e tıklıyoruz. Ondan sonra açalım. Kare kod geliyor arkadaşlar. WhatsApp'ta olduğu gibi bir kare kod geliyor karşımıza. O kare kodu okuttuğumuzda direktmen giriyoruz. Şimdi açılacak. Açılacak ve oradan mesajlaşmaya başlayacağız arkadaşlar. Şimdi buradan çıkıp hemen açtığımız kısmın kamerasını açayım. Rahat bir şekilde görün arkadaşlar.
Buradan görüldüğü gibi arkadaşlar Bip Web'e bağlandı ve rahat bir şekilde kullanabiliyoruz.
Çıkış yapmak istersek telefonumuzdan aynı şekilde BİP'e girip arkadaşlar BİP'e girip buradan da Bip Web'e girip buradan sonlandırma yapabiliriz. Tüm bilgisayarlardan çık dediğimizde aktif bir şekilde çıkıyor arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir, faydalı olmuşuzdur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.